Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead 2 serimizde direniş modu oynayacağız. Yanımda yine kız arkadaşım Aslan var. Aslan burada bekleyecek.
Merhaba arkadaşlar.
Planımız şu. Aslan buradan bu kapıyı gözleyecek. Ben de buradan dışarıyı gözleyeceğim. Hatta şu kapıyı kırmam gerekecek ama şimdilik kalsın. Ama öncelikle tatlım gel önce beni koru, şurayı açalım. Olabildiğince çok hayatta kalmaya çalışacağız. Yani şu rekorumuzu geçsek bizim için yeterli. Tatlım sen tam burada bekle. Ben direkt kapıyı açıp geleceğim.
Tamam. Direkt yukarıya doğru koş aşkım.
Tamam, direkt koşuyorum. Hop, şuradan düşmemeye çalışacağım.
Oha.
Aha, yukarıdan falan geliyor size. Aynen, tamam. Tamam. Geriye doğru koşmaya başlayabilirsin tatlım. Koş. Direkt yerlerimizi alalım. İçeriye girmişler bile buradan.
Çıkıp çıkıp ben de aldım.
Tamam, ben yerimi aldım. Tamam, çok iyi. Aynen orada bekle.
Evet.
Botlara vurmamaya çalış ama. Botların canı önemli.
Botlar da önünden çekilsin.
Sen biraz daha üsttesin ya. Üstten sık. Aha, tank geliyor. İnşallah tank buralardan gelir ya. Bakalım.
Sanki benim tarafımdan mı geliyor?
Ha yok yok, burada burada, tamam. Bunu ben öldürürüm. Sen hiç düzenini bozma. Tamam.
Biriniz de Furkan'a yardıma gidin arkadaşlar.
Yok yok, hiç gerek yok tatlım. Ben hallettim burayı. Tankı öldürdüm. Zombi güruhlarını da hallediyorum ya. Ben yardım lazım olunca söylerim sana, direkt yanıma gelirsin. Buradan da bir ses geliyor. Evet, oradan da bir ses geliyor. Tamam, şu anlık iyiyiz. Hop. Bir yerlerden Hunter sesi duydum. Hop. Geldi bile. Tamam. Tamam. Burası iyi şimdilik. Bir Hunter daha var ama öldürdüm. Bir de Jockey sesi duyuyorum buralardan bir yerden. Ve Charger da duyuyorum şu an. Tamam, güzel. Şu anlık iyiyiz. Yine tank geliyor. İnşallah yine buradan gelir.
Charger, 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 charger. İyi misin?
Buradan geliyor. He, buradan geliyor tank. Bir dakika, mermi bitti. Acil değiştirmem lazım. Hop, tank geliyor. Direkt şuna sıkabildiğimiz kadar çok sıkalım. Tamam, öldü. Çok iyi, çok iyi. Düzeni bozma tatlım. Ay oğlum, oyun bir saniyeliğine bir gitti geldi. Hop, sol tarafta smoker var.
Yerde smoker var.
İki tane smoker var burada. Tamam, ikisini öldürdüm tatlım. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Canlarımız falan iyi.
Tamam aşkım. Ben mermini yeniledim. Sen de yenile.
Ay, iyi hatırlattın ha. Mermiyi sürekli yenileyelim. Yani boş kaldıkça yenilememiz lazım. Geliyor bir güruh.
Arada derede gidiyorum.
Evet, T uzaklardan geliyorlar.
Geldi.
Oradan mı geliyor?
Aa evet.
Tamam, öldü.
Öldü.
Çok iyi. O pompalılar var ya, yok ediyor şu an o tankları.
Evet.
Şurada bir Hunter daha var. Tamam, Hunter öldü.
Jockey varmış.
Hop, Jockey birini atladı şu an. Onu kurtaracağım da. Ya şu sarsılma özelliği çok kötü ya. Şu bot az içeri girsen gözünü sevdiğim. Niye dışarıdasın ya? Ben de güzel savunuyordum orayı. Sırf ona sıkmamak için fazla ateş etmedim. Birazcık içeri çekelim onu. Aynen.
Tamam. Şu anlık yine iyiyim. Oraya dikkat et tatlım sen.
6, 7. Arkanızı koruyun. Ha. Şu iki özel canavar nasıl gelebiliyor ben anlamadım.
Ne tatlım?
İki tane özel şey enfekte geliyor ya.
Aynı anda değil mi?
Aynen.
Bölümün olayı o zaten tatlım. Direnişin olayı o yani. Gitgide zorlaşacak dalgalar. Aha tank geliyor. Aha buradan geliyormuş.
Nerede?
Burada tamam. O içeri girince botlar onu bayağı bir canını alır. Hatta öldürürüz direkt. Çok iyi tamam.
Öldü değil mi?
He öldü öldü.
Ben mermi yenilemeye gidiyorum.
Ay iyi. Acil birini kurtarması lazım birinin. Hadi bot ya. Dibimdeydin demin.
Kurtardım.
Kurtardı. Bayağı bir düştü canım ama idare ederim şu anlık. Tamam Charger öldü. Şu botları tekrar içeri almamız lazım. Şuradan bir mermi değiştireyim. Hemen can basmayacağım. Birazcık bekleteceğim canları. Sen oradan sürekli rapor ver tatlım. Nasıl olduğunu durumun.
Tamam, sakin. İyi durumdayım.
Tamamdır.
Sıkıntım yok. Burası benim için veli nimet.
<laughs> Öyle mi?
Aynen.
Tank geliyor bir yerden. Burada fazla ses yok. Şunu içeyim, tank geliyor da. Geliyorsa.
Smoker var şurada. Aa, smoker.
Hop tank burada. Tamam tankı güzel yakaladık. Çok iyi.
Tank, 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 tank.
Oradan da mı geliyor? Tamam buradaki öldü.
Aynen. Tamam, halledeceğim.
Tamam. Hop. Şunların acil çekilmesi lazım. Ay tamam buradaki de öldü. Güzel şimdi botları acil içeri sokmamız lazım. Gelin abi gel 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 gel. Hadi Elias hadi Elias. Gözünü seveyim çıkma şuraya ya.
Çık sen oradan.
Gel içeri içeri gel.
Çok içeri girmeyin. Şey var.
Ya anasını sikim bir sikim göremiyorum. Ya amına koydum.
Tamam, kurtardım.
Ya şu botlar yüzünden her şey. Şu botlar var ya o kadar dikkatimi dağıttı ki yani.
Bir de smoker işte.
Şunlar dışarı çıkmasa.
Tamam, bu dalgadan sonra mermi yenileme.
Dalgam attı buraya.
Hatta mümkünse mermini yenile.
Hatta ben şimdiden yenileyim. Tamam. Ay, şurayı bir azaltsam sayısını.
Tamam.
Çok güzel oldu. Mermi bitti. O öldü mü lan? Ha, ölmemiş.
Ben de.
Hunter. Tamam. Tamam. Şu anda iyiyiz. Bakayım. 6 dakika 40 saniye oldu. Hop. Şunu bir öldürelim. Dalgaların sayısı çok acayip arttı. Oğlum seni şu şeyden dolayı göremiyorum. Smoker'ları yaklaştırmamamız lazım ya. Acayip köreltiyorlar beni. Yine tank geliyor. Aspirini içtim. İnşallah buradan gelir.
Tamam.
Oradan mı geliyor?
Ya buradan şu an gelmiyor ama benim mermiyi yenilemem lazım.
Tamam, sen yerine tatlım. O tank yine aynen buradan geliyor.
Nerede?
Burada burada.
Hallediyor musun?
Ya oğlum siz üstten nereye geldiniz?
Geleyim mi?
Yok tatlım, öldü tank. Sen pozisyonunu bozma. Pozisyonunu korumaya devam et. Ben bir mermi yenilemem lazım acil. Hop tamam. Yine yerimi aldım.
Evet. Şeyim böyle oldu.
Arada şuradan da geliyor. Oraya da bakacağım. Yine tank geliyor.
Smoker'dan bıktım artık Smoker'lardan. Az sigara için, az sigara için.
Tank yine buradan geliyor. Tamam. Tankın yeri yine iyi.
Bu kaç kafayı sıyırmış ya. Zehrin üstünde duruyordum orada.
Abi bot bir sike yara da şunları öldür be.
Tank geliyor.
Amına kodum botu. Hop.
Tank geliyor.
Tamam, yok yok öldü tank. Şu an sıkıntımız yok. Şu Hunter'ı öldürelim.
Bak işte. Bak şimdi. Bak Eliz'in başına gelenlere bak.
Tatlım onlara sahip çık ya. Sıkıntıya gireceğiz yoksa. Yine bir yerden tank geliyor. İnşallah yine dışarıdan geliyordur. Sanırım dışarıdan geliyor yine. Ama şu an dışarı çıkamıyorum.
Benden geliyor, benden.
Ha, buradan mı geliyormuş? Tamam, öldü. Hadi oğlum ya. Yani şu içeri gir, gözünü seveyim, gir şu içeri ya. Şu botların içeri girmesi lazım acil.
Bakıyor.
Bakayım 9 dakika dayanmışız tatlım, az kaldı. Dışarıda Hunter var. Hop, Jockey de var. Tamam, öldürdüm Jockey'i de Hunter'ı da. Şu anlık iyiyiz. Can falan basacaksan bakayım gerek var mı yok ama ben basabilirim. Ben bir can basayım. Aspirin etkisi bitecek çünkü birazdan. Hop tamam. Smoker var dışarıda.
Tamam.
Jockey de var. Ay, merminin bittiği yere bak. Hadi oğlum. Çok iyi. Güzel.
Geleyim mi?
Yok yok, gelmeye gerek yok. Oğlum 3 tane smoker var burada.
Nasıl orası durum?
İyi aşkım.
Tamam. Bak burada bir tane charger var. Tamam öldü ya, sıkıntı yok. Canım gitmedi sanırsam. Yine tank geliyor. Bakıyorum tank. İnşallah buralardan bir yerden gelir.
Bundan da gelebilir. Buradan geliyor.
Oradan mı geliyor? Tamam geliyorum. Tamam öldü.
Yine dinlediler.
Öldürdüm tatlım. Tamam. Tamam hala çok iyiyiz şu an. Oraya iyi sahip çıktı tatlım. Burası bende şu anlık.
Diyorum.
Ay mermi bitmiş. Çok acil mermi değiştirmem lazım. Tank nereden geliyor? Ey buradan geliyor. Tamam.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şaka yapıyorsun. No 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 no.
Evet.
O bizim tüm düzeni bozar. Geliyorum. Dayan.
Yukarıya kadar çek.
Tamam. Yine aşağı can falan. Hemen basmaya çalışma istersen. Birazcık atlatalım şunları. Ortalık biraz sessiz sanki şu an. İstersen basabilirsin. Yani botlar seni korurken bas.
Ben şunu yenileyim bir. Yok, can basmama gerek yok da. Şey, mermi.
Tamam yine tank geliyor bir yerlerden. O iyi. Dışarıda çok fazla smoker var. Hop.
Tamam, ben burayı hallediyorum artık. Aa, tank geldi.
İçeride mi? Tamam.
Ya ağzına sıçtım, bana attı ya.
Tamam. Tank öldü.
Çok sallıyor ya.
Evet. O sallama işi biraz sıkıntı. İyi.
Aa, hayır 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 hayır.
Tatlım sen bir can bas.
Koruyun beni.
Direkt can bas.
Arkada charger var.
Nerede? Ha yok.
Arkada.
Tank nerede şu an? Ona bakıyorum. Aha! Kırdık rekoru. İyi.
Heh,
Hunter var.
tank geliyor.
Nerede bu tank? İçeride tamam. O içeri gelsin. Ona bayağı bir demeç vururuz. Hatta öldürebiliriz. Nerede şu an? Tamam. Mermi bitti.
Ulan benim de mermim tam değişme zamanında.
Tamam. Öldü.
Bak var ya, ben bunları mahvederim.
Tamam biraz içeri çekildim ben. Ama iyi şu an ya. 12 dakika oldu bak. Rekorumuzun üstüne bayağı bir koyduk. Dur bakalım. Ben tekrar dışarı çıkabilirsem.
Bir yerde smoker var.
Evet smokerlar burada da. Dışarı çıkmama müsaade verseler. Dışarıyı bir çekleyeceğim de.
Oha. Bir anda çok geldiler.
Tatlım ben bir can daha basacağım.
Bas aşkım. Bakıyorum.
Hala can kitlerimiz var.
Tamam. Ha, bilgisayar bir an afalladı.
Ay, yanlışlıkla Boomer'ı çok yakından öldürdüm. Ay, tank buradaymış lan. Taş attı bana. Şu an niye böyle oldu? İçeride oldu bizim şeyler ne yapıyor? Tamam, tank öldü.
Dur. Aha.
Bir tane daha tank var içeride. Bir saniye.
Geldi.
Tamam, bu da öldü tatlım.
Tamam aşkım.
Ben şu dışarı çıkmam lazım. Dışarı çıkamayacağız tatlım. Yine tank geliyor. Olabildiğince içeriden savunalım yine. Şu an dışarıyı hiç göremiyorum. Yemin ediyorum rastgele sıkıyorum. Tank yine burada.
Burada burada burada.
İki tane var. İkisi de birden girdi içeri. Hop. Biri öldü sanırsam. Ay, üç tane var.
Ay, bir tanesi parçalıyor.
Tatlım sıkıyorum.
Geçti.
Bir saniye tatlım. Şu an <laughs> çok göremiyorum ama olabildiğince şey yapacağım. Tam o tanklar öldü yani.
Dur aşkım.
3 tane tank öldü oradan. Hunter sesi duyuyorum yine. Bana atladı tatlım.
Tamam.
Tamam, çok iyisin. Alice düştü ya. Tank ne ara girdi lan içeri?
Oo, tank geldi. Ay beni düşürdü.
Ay, bana da atladı tatlım. Hadi lan, 15 dakika az kalmıştı.
Aa, biri beni kaldırırsa.
Hiçbirimiz kaldıramayız. Hepimiz düştük. Huh.
<sighs>
14 dakika 43 saniye. Bayağı iyi bence.
2 dakika 3 dakika üstüne koyduk resmen.
Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.